Hepinize selamlar dostlarım. Aigrain yatırımcıları için büyük gün yaklaşıyor. Hep söylediğim gibi proje sadece bir token değil, geleceğin yapay zeka altyapısına yön verecek dev bir adım. Özellikle 17 Ekim LBank listelemesi bizim için çok önemli. Bu Aigrain'in dünyaya açılan ilk kapısı olacak. Ama iş bununla bitmiyor arkadaşlar. Kasım ve Aralık aylarında ikinci ve üçüncü büyük borsa listelemeleri gelecek. Yani bu tren daha yeni kalkıyor dostlarım. Düşünün, daha yolun başında olan bir proje global borsalarda arka arkaya listelenecek. Sonraki listelemelerle birlikte fiyatın çarpan etkisi yatırımcısı için hiç de sürpriz olmayacak. Unutmayın dostlarım, bu sadece bir yatırım değil, aynı zamanda geleceğin teknolojisine erken ortak olma fırsatı. Dostlarım, sizler de bu fırsatı kaçırmamak için videomun açıklamalar kısmında bulunan linkler üzerinden Aigrain'in ana sayfasına ve Telegram grubuna erişim sağlayabilirsiniz. Aigrain'in ön satışına nasıl katılırsınız sizlere göstereyim. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanı üzerinden Aigrain'in ön satışına katılmanız mümkün. Peki nasıl alım yapabilirsiniz? Hemen sizlere göstereyim. Burada bulunan Presale kontrat adresini kopyalıyoruz dostlarım. Ardından MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bulunan ağı Ethereum Mainnet yapıyoruz. Ardından gönder butonuna basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Ethereum üzerinden alım yapacağımız için bu şekilde sayfa çıkıyor. Bir Ethereum'a 270.000 Aigrain alabilirsiniz. Ya da 0.5 Ethereum'luk alış yapabilirsiniz. 0.5 Ethereum'a 135.000 Aigrain veriyor. Ya da dostlarım, ben büyük oynayacağım, tek seferde sağlam para kaldıracağım diyorsanız 5 Ethereum'luk ya da 10 Ethereum'luk tamamen size kalmış bir şey. Maksimum 20 Ethereum'luk alış yapılabiliyor. Tabii ki yatırımın büyük küçüğü olmaz. Ne kadar isterseniz buraya giriyorsunuz. Ardından devam et butonuna basıyorsunuz. Devam et dedikten sonra Aigrain'in ön satışına katılmış oluyorsunuz. Ben Aigrain'in ön satışına katıldım dostlarım. Tekrardan ekleme yapacağım. Peki sizlerin de Aigrain'lerinin böyle görünmesi için ne yapmanız gerekiyor? Burada bulunan kontrat adresine tıklıyorsunuz dostlarım. Açılan sayfadaki kontrat yazan yerin sağ tarafından adresi kopyalıyorsunuz. Tekrardan MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Burada bulunan 3 noktaya tıklayıp tokenleri içe aktar diyorsunuz. Özel tokeni seçip tekrardan Ethereum Mainnet ağını seçiyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi bu kısma yapıştırıyorsunuz. Token zaten eklenmiş diyor. Token sembolü bu şekilde, token ondalığı 18. Sonraki dediğiniz vakit sizlerin de MetaMask cüzdanına bu şekilde Aigrain'leriniz geliyor. Dostlarım, Aigrain 17 Ekim olmadan listeleme yapacak. Bakın, yapabilir demiyorum, yapacak. Sizler de bu fırsat trenini kaçırmamak için erken davranın. 17 Ekim'den önce listeleme yapacak diyorum. Ekim'in ilk haftası da olabilir, Ekim'in 10'u da olabilir. Evet dostlarım, göstermiş olduğum şekilde sizler de ön satışa katılabilirsiniz. Sizler de benimle Aigrain'in bu yolculuğunu birlikte takip etmek için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.